Şimdi bilim yedi hafif bir önem var gibi. Yalnız merak ediyorum. Eyvallah. Evet, herkese merhabalar. En azından bir yirmi dokuz otuz saniye geçti. Hayırlı akşamlar. Ee, en azından bildirimler de gitsin arkadaşlar. Bir daha aynı muhabbetler olmasın. Rahat rahat konuşalım. Umarım iyisinizdir. Merhabalar. İlhan Doğukan. Doğukan İlhan. Malatya'yı merak ediyoruz demiş. Anlatacağım birazdan. Evet, ben e, değerli vaktinizi almayayım. E, hemen gireyim ben diyeceklerimi, anlatacaklarımı anlatayım. En azından aramızda yeni katılanlar da olabilir. Bilmeyenler hususunda, en azından öğrenmeyenler hususunda e, yine bahsedeyim. Şimdi değerli, değerli arkadaşlar, e, ben bir deprem araştırmacıyım. Elimdeki e, parametreler, pikler, anomaliler ya da gözlemlere dayalı elimdeki bu bulguları toplayıp ona göre bir kestirim yapıyorum. E, medyum, hacı, hoca ermiş değilim, bir kez daha söyleyeyim. Hani Malatya'yı dediğin şurası mı burası mı, işte benim bir yeri konuşmadığın etmediğin gibi böyle bir e, algı kimsede olmasın. İşte Malatya'yı anlattın, niye Hatay'ı anlattın? Hatay'ı anlattın, niye işte şurayı anlattın diye soran arkadaşlar, en azından bunu bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. E, ben en başta elimdeki notları sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra ekrandaki sorulara dönüp e, onları iki tanesini yorumlarımı yapacağım. Ondan sonra da değerli vaktinizi almadan e, yayını kapatacağım. E, şöyle bir giriş yapalım. Her zaman e, artık şey oldu, böyle bir ambiyansı oldu. Huzuru hazirun cemiyeti irfan, laindir, kafirdir, dinsizdir, şeytan. Şeytanın lainine, kafirine, dinsizine, Rahman'ın birliğine eyvallah diyerek başlıyorum dostlar. on sekiz Şubat iki bin yirmi dört Pazar gününde, gününden e, sesimin ulaştığı herkese, yurt içinde, yurt dışında kim varsa selamlar, saygılar, e, sevgiler dostlar. Evet, Çanakkale bir gaz sallanıyor. İşte Hatay'da işte küçük küçük mikro depremler oluyor. Malatya keza arada öyle, ister istemez düşünüyorsunuz. İşte ne olacak, ne olacak? E, sosyal medya zaten dipsiz kuyu. E, ne bileyim, medyumlar olsun, kahinler olsun ya da astrolog arkadaşlar olsun. Onlar da kendi öngörüsünü ya da düşüncelerini paylaşıyor. E, ayrıca deprem araştırması ya da depremle alakalı e, hani iyi ya da kötü kendince bir şeyler yazan, anlatan ya da ne bileyim bir şeyler yaptığını zanneden arkadaşlar da e, bu sosyal mecrayı kullanarak şu günlerde kafanızı iyi ister istemez karıştırıyordur. Hepsine saygım var, sonsuz saygım var. Hani kimseyi burada aşağılama derdinde değilim, bunu başta söyleyeyim. Şimdi onlara istinaden çıkıp da bir şey konuşmak ya da onların dediğini buraya aktarmak bana abes, bana ters, e, şerh düşerek söyleyeyim. Onların kendi fikirlerini, zikirlerini onlara sorun arkadaşlar. Bana burada hani altılık yedilik deprem varmış, şu böyle demiş.
E, sormayın. Bir kez daha belirteyim. Şimdi elimdeki notları başlamadan önce şu Çanakkale Biga ile başlayalım. on iki Şubat'ta yaptığım e, bir yayın vardı. Dedim ki değerli arkadaşlar, Çanakkale açıkları olsun, Çanakkale Karasallı olsun. Orada dört onda üç, beş onda bir aralığında depremler olma ihtimali var. E, bölge geriliyor. E, Marmara Adası, e, Hayırsız Ada, Tekirdağ açıkları, özellikle e, yine Çanakkale Biga açıkları ve Ayvacık açıklarına dikkat etmek lazım dedim. üç onda birlik bir Midilli Adası depremi geldi. üç onda sekizlik karasal olarak bir Biga depremi geldi. Velhasıl kelam hani üç aşağı beş yukarı e, haftalar önce ilk Çanakkale muhabbetini ortaya atan bendim zaten şu sosyal medyada. İyi kötü oranın gerildiğini hep beraber görüyoruz. Peki Ahmet Yakut bir şey var mı? İşte Ma- Ma- Marmara geriliyor mu? Marmara ile alakalı bir şey var mı derseniz ben bir kez daha yineleyeyim arkadaşlar. Marmara özellikle e, batı kesim, yani e, Tekirdağ, Yeniköy açıkları olsun, Marmara Adası açıkları olsun, Biga açıkları olsun, burası başta olmak üzere e, burası evet geliyor. Bir hissedilir deprem e, olma olasılığı bence var. E, hani üç gün, beş gün, bir hafta, on gün e, bunu süreç gösterecek ama e, bu mikro depremlerin ardından bence orada hissedilir bir deprem olacak ve dediğim gibi dört onda üç, beş onda bir aralığını geçmeyecek ya da o e, değer aralığı gibi bir değer de deprem e, ilerleyen süreçte o bölgeyi e, hani meydana gelebilir, o bölgedeki insanlar hissedebilir. E, buna kez daha e, ister istemez hani biliyorum altı Şubat depremlerinden sonra iyi gerildiniz ama şu an için ben olası bir Marmara depremi ya da çok aman aman büyük bir Marmara depremi açıkçası beklemiyorum arkadaşlar. Hani bunun Ege ile bağlantısı olur mu? İşte Çanakkale'de bir deprem olsa ya da Balıkesir'in kuzeyinde bir deprem olsa işte Manisa, İzmir ne olur, ne hisseder? Ee, bununla alakalı ben toplayayım. Ondan sonra hemen deprem bölgesine geçeceğim. Oradaki arkadaşlar da ister istemez bekliyorlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer böyle bir depremsellik artışı olursa, yani Saros Körfezi açıkları ya da Biga önünde, Tekirdağ, Yeniköy açıklarında e, bu, bu depremler olursa, Karasallı'da burada olursa, evet e, Midilli Adası olsun e, ilerleyen süreçte yine İzmir Dikili, e, yine Manisa Kırkağaç, Akhisar, Soma, buralarda hissedilecek depremleri ben ta hani aralığın son günü demiştim. Hani Manisa'da, Balıkesir'de hissedilecek üçlük, dörtlük depremler görebiliriz diye. İzmir'de üçlük, dörtlük depremler görebiliriz diye. O yüzden İzmir Körfezi açıkları olsun, yine Kuşadası açıkları olsun, Midilli açıklarındaki her deprem İzmir karasallığı, işte Manisa karasallığını biraz daha aktif boyuta geçirebilir. Nasıl geçirebilir? Ee, hani bu olası depremler e, sonrası işte Manisa'da e, örnek veriyorum, yanlış anlamayın. Manisa Şehzadeler'de işte dört onda ikilik bir deprem ya da Manisa Akhisar'da üç onda sekizlik bir deprem. E, İzmir Buca'da e, olsun ya da İzmir Bornova tarafında olsun, e, Kiraz tarafında olsun.
O Selçuk tarafında olsun üç buçukluk, dördü geçmeyecek depremler buna istinaden gelebilir ama Ege hareketleri bu yüzden önemli. Ee, başka oralarla alakalı bir şey var mı? Ee, Düzce, Bolu soranlar olabilir ya da Kuzey Anadolu fayının orta segmenti, işte Karadeniz bölgesi. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki süreçte bence hani e, Düzce, Bolu e, kısmında mikro depremler meydana geliyor. Evet görüyorum hani Çankırı, Çorum da sallandı. Ama ben bu süreçte özellikle şu bir hafta on günlük süreçte e, Amasya, Tokat aralığına bakmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü orada dört nokta biri geçmeyecek ama bölgenin de hissedebileceği bir deprem meydana gelebilir. E, ve toplayalım deprem bölgesini. Hataylılar, Malatyalılar, Urfalılar, Diyarbakırlılar, e, Kahramanmaraşlar, Osmaniyeliler, Adanalılar, sayamadığım kim varsa hepsine selam olsun. Adıyamanlara selam olsun. E, büyük bir deprem işareti var mı? Evet, önümüzdeki süreçte belki on on beş günlük, belki en fazla yirmi günlük süreçte e, ben o kadar bile süreceğini zannetmiyorum ama bir hissedecek deprem var. E, ben yer olarak bir yer tayin ettim. E, hani burada işte şurası, nokta olarak burası, artık daha bunlara fazla girmek istemiyorum ama son kez bunu belirteceğim. Özellikle Malatya Yeşilyurt'taki arkadaşlar, hani ben e, en azından beşi ya da onu, Mart'ın beşi ya da onuna kadar e, bir beşlik pik var. beş onda ikilik, beş onda üçlük pik var. O yüzden dikkat etmemiz lazım bu sürece. E, bunu söyleyeyim. Hatay'daki depremler büyük bir deprem meydana getirebilir mi? Geçen de e, Hatay Suriye tarafında dört nokta bir, dört nokta ikilik bir deprem olmuştu. Bununla alakalı. Şimdi Ölüdeniz fayını daha önce anlatmıştım burada. Özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Hatay'ın e, şu an için yaşayacağı hani çok aman aman büyük bir deprem yok. Hatay'ın e, dörtlük, dört buçukluk tamam depremler oluşturabilir ama hani beşin üstünde Hatay'da ya da Kahramanmaraş şu an için e, ben bir şey beklemem açıkçası ama e, arada dediğim gibi e, hiç unuttuğunuz anda, hiç böyle bir anda bitti dediğiniz anda tabii ki küçük mikro depremlerin yanı sıra beş onda ikilik, beş onda üçlük ya da beş buçukluk depremler gelebilir. Bence bir dahaki e, sefer en azından e, bu beş küsürlük sefer ben Malatya merkez, Malatya Yeşilyurt ya da ne bileyim Pütürge o kısma iyi bakmamız lazım. Doğanşehir o kısma iyi bakmamız lazım. Tabii ki en doğrusunu alabilir ama hani ben beşlik deprem olsa, beş onda ikilik deprem olsa en azından bu süreçte şu e, Mart'ın ilk haftasına kadar ben Malatya merkez olarak bekliyorum. Ama Hatay'da işte üç onda sekizlik deprem evet olabilir. E, Kahramanmaraş, Elbistan'da, Göksu'nda dört onda birlik depremler olabilir. dört onda ikilik depremler olabilir. Bunlar gayet normal. E, bunları belirteyim. Herkes Bingöl soruyor. E, bilmiyorum hani kim nereden ne okuyor, onda saygım var ama Bingöl artık kilitlendi diyebiliriz bence. E, Bingöl, e, Karlova, Yedisu segmenti önemli. Erzincan, Erzurum'daki her hareket, Bingöl'deki her hareket e, bence o bölgeyi e, ilerleyen süreç için hazırlıyor. E, şu an için böyle bir emare var mı? E, bence yok. Ama Bingöl merkez, hani bu e, dediğim beşlik pik var ya, e, Bingöl merkez yani Solhan olsun, e, o kısımda ne vardı? Bingöl Genç olsun, e, Bingöl Kiğı olsun. Oralarda hani beşin üstüne çıkacak bir deprem yapmaz ama belki Bingöl merkezi ya da yakın çevresinde yine üç onda altı, işte dört onda üç arasında depremlerde meydana getirebilir ama Karlova Yedisu segmenti çok farklı bir e, durum. Şu an için öyle bir emarem yok elimde ama e, dediğim gibi bu sene bence bir kez daha söylüyorum, bence Doğu'nun senesi olacak. Allah tabii göstermesin. Tabii ki böyle bir şey olmasını istemem ama ben özellikle Hakkari sınırındaki o depremlerin ve Bingöl tarafındaki deprem sessizliğinin çok dikkatli bir şekilde takip edilmesini e, benim ya da diğer deprem e, araştırmacı arkadaşlarım e, ben tavsiye ederim. Zaten o konuda yani e, iyiden iyiye e, bir araştırmam var. Bununla da alakalı en azından e, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir iki tane soru e, paylaşayım. İyi akşamlar. Azerbaycan Bakü hakkında da bir şeyler söyleyebilir misiniz? Çok hareketlendi Hazar Denizi. Hazar Denizi'nde e, Türkmenistan tarafında özellikle bir kez daha söyleyeyim. Türkmenistan tarafında ya da Bakü açıklarında e, Hazar Denizi'nde meydana gelecek bir deprem. Ben de beş, beş onda üçü geçmez ama e, Azerbaycan karasallığına dönersek ona da bakayım. Boş konuşmayayım en azından. Şu an için e, Azerbaycan karasallığında dört onda dört, dört onda beşe geç, üstüne çıkacak bir deprem açıkçası beklemem değerli kardeşim. Ya niye Malatya'da hep e, haftada bir, bir beş nokta sıfır oluyor? E, ben elimdeki pikleri paylaşmak zorundayım değerli kardeşim. Hani bunu ben bilerek yaptığım bir şey değil yani. Tamam. Ölüdeniz fayı ile alakalı bir kez daha söyleyeyim. Ölüdeniz fayı <clears throat> özellikle altı Şubat depremleri sonrası hani kırılmamış birçok segment var Suriye tarafında. Ee, önemli bir segment. Şu an için dağılımlara baktığımızda evet Suriye tarafında küçük küçük mikro depremler ya da Lübnan açıkları, e, Hatay açıkları, Suriye açıklarında e, üçlük dörtlük depremler meydana gelebilir ama dediğim bu. E, değerli dostlar. Abi Doğu depremleri Kuzey Anadolu fayını nasıl etkiler? Eğer Bingöl'deki deprem olursa Allah göstermesin, Kuzey Anadolu fayının tek tek kılacak yeri kalacak. O da herkesin beklediği olası Marmara depremi olacak. Yani Kuzey Anadolu fayının üstünde böyle bir aman aman hani yedilik deprem ya da altı buçuğun üstüne deprem e, oluşturacak iki hat kaldı. Bir Bingöl tarafı, iki olası Marmara Denizi arkadaşlar. Diyeceğim bu. Ee, başka da bir anekdot vermeme gerek yok. Akdeniz açıklarına, özellikle Antalya Körfezi açıklarına e, bugünlerde dikkat etmemiz lazım. E, buradaki e, Kıbrıs yayı e, üzerindeki hareketler, Antalya Körfezi, e, Kumluca e, açıklarındaki hareketler yine Akdeniz ve işte o kısımda işte Hatay açıkları olsun, İskenderun açıkları olsun, e, o kısımlarda e, hissedilir ya da böyle peş peşe depremler meydana getirebilir değerli dostlar.
Ee, başka bir şey var mı? Bir iki tane daha bir şey bakayım. Abi yıkım olur mu? Kuzey olur. Yani ben diyeceğimi anlattım. Yani tabii ki yedilik bir deprem olsa Bingöl'de ya da olası bir Marmara depreminde herkes bunu konuşuyor zaten. Hocam Ölüdeniz fayı ile Hilenya'yı birlikte kılabilir mi? Yok. Böyle bir şey var mı? Kıbrıs batar mı? Yok. Ben öyle bir şey zannetmiyorum. Batman'da bir şey beklemiyorum. Malatya'dan korkalım mı? Malatya'dan korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Bu depremlerin olması gayet normal. Ahmet Yakut burada beş on üçlük bir pik buldum, beş on ikilik bir emare buldum dedi diye bakın. Hepinizi çok iyi anlıyorum. Ee, eve girmeyelim mi? Senin yüzünden dışarıda yatıyorum. Allah belanı versin. İşte ananı avradını bilmem ne yapayım diyenler var. Bakın açık konuşayım. Ee, ben bu ülkenin evladıyım. Açık konuşmayı seviyorum. Hani buraya çıkıp da her gün bir canlı yayın yapma, işte buradan P R kasma derdinde olsam ben bugün değil her gün hava durumu misali açar, kendi kendime çalar oynarım. Siz de iyi kötü bir şey e, hani kandırmaya çalışırım. Ama öyle bir derdim yok. Bir işim var, bir evim var, bir hayatım var. Ama işte kimseye şey yapmayayım diye hepiniz gibi ben de çalışan bir insanım. Ama gördüğüm bir şeyi de doğrusuyla yanlışıyla bir insan olarak, depremi yaşayan bir insan olarak, e, enkazı bilen, ailesini, hani akrabalarını kaybeden bir insan olarak ben sizlerle paylaşıyorum. Yoksa hani küfür edin sorun yok. E, taşlayın sorun yok. Hani bildiğin, bildiğin zaman alkışla, bilmediğin zaman ya bas git lan şerefsiz, namussuz demenin de bir şey tarzı yok. Herkese saygım var. Tabii ki saygı sevgi çerçevesi içerisinde istediğiniz yorumu yazın, sorun yok. Ama ben gördüğümü sizlerle paylaşmak yükümlülüğümü üstünde görüyorum. O yüzden bu yayınları açıyorum. Yoksa benim çok da umurumda değil açıkçası. Ama ben yandım eller yanmasın derdindeyim. Ee, değerli arkadaşlar. Başka bir şey var mı? İzmir için fayların Bornova Bayraklı bu sene içinde canlanma ihtimali var mıdır? Tabii ki olabilir. İzmir bu sene İzmir açıkları özellikle hareketli geçecek gibi gözüküyor. Bu yüzden de dikkatli olmakta fayda var ee, arkadaşlar. Başka başka başka. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ben fazla uzatmayayım. Pazar akşamından e, herkese sevgiler, saygılar. Yeni hafta herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Ülkeme bilinç getirsin. Akıl getirsin, irade getirsin. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Tamam. Allah'a emanet olun.